Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Fox T V'nin bir diğer sevilen dizisi Zümrüdüanka dizisinden yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere dizimiz artık yeni yayın gününde yayınlanıyor, yani çarşamba akşamları ve bu çarşamba da yirminci bölümü ile ekranlara gelecek. Birçok kişi Zümrüdüanka dizisinin Sen Çal Kapımı dizisi için kurban edildiğini düşünüyor. Bakalım çarşamba akşamı reytingler nasıl olacak? Zümrüdüanka dizisini nasıl bir reyting bekliyor? Çünkü çarşamba akşamları birçok güçlü dizinin yayın günü. Sen Çal Kapımı dizisi bu dizilerle baş edemediği için cumartesi gününe alındı. Çarşamba akşamı her şey belli olacak arkadaşlar. Şimdilik sizler için yirminci bölümden birkaç kareyi ve birkaç kamera arkası görüntüleri sunuyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.